Ama tabii bizi kesmedi. En sonunda bir takla attım falan. Teleferikten aşağıya yuvarlandım. Pert oldu.
A T V ile.
Tabii tabii.
Geçmiş olsun.
<laughs> Bir önünden döndü. Ondan sonra da bizim yularımızı biraz daha çektiler bu sefer. Ya sen dört tekerlekle bu böyle <laughs> iki tekerlekle bak. Büyük makinede hiç zapt edemeyiz senin hesabı. Space'ler, Laktivalarla tabii bu meyanda bizim ilişkimiz devam ediyor. Onlarda da bir küçük kazalarım da oldu falan. Velhasıl kelam daha sonrasında yani artık son noktada dayanamayıp buna geçtik.
Buna geç. Bundan sonra şey yapabiliriz aslında. Bu videoları motor geldiğinde çeksek. Şimdi ben bunları bilseydim bir derdim ki koruma demiri yapalım.
Yani ne <laughs>
<laughs> Şu an ben gerildim.
A T V'de taklattık. Yine.
Am amatörlüğümüzü arttık çünkü. Şu an profesyonel sayılırız. O yüzden çok sorun yaşayacağımızı sanmıyorum.
Ama A T V de tam takla atılacak bir araç ya. Hani.
Ya bizim bir de indiğimiz yer bu itfaiyeler için açtıkları bir yangın yolları var. yüzde otuz eğim falan. Yol stabilize. Yani tutunma imkanı hiç olmayan bir yer. Biz de yani dört tekerleğin dördü birden dönüyor diye her yere çıkarız, her yerden inanırız sanıyoruz. Öyle olmadı.